Çatma bana hayat, gülüşüm ile halt ederim seni. Dedim ya, ben babamın kızıyım. Diz çökmem, aman dilemem Allah'ın kulundan. Çünkü ben babamın duasıyla geldim bu yaşıma. Düştükçe kalkmasını öğrendim. Yaralandıkça direnmeyi öğrendim. Burnum havada değil ha. Dedim ya, ben babamın kızıyım. Hayatı en uçtan yaşayarak, yaşayarak öğrendim. Ekmeği yemeden önce koklamayı öğreten, öğreten babamdan öğrendim alın terini. Emek kokarmış, sevgi kokarmış. Demek ki bu yüzden, bu yüzden insan sevdiğine sarılıp koklamak ister. Ah, herkes senin gibi ekmek kokar mı babam? Dağ gibi olur mu insana? Yar olur mu? Yaşadıkça öğrendim ben. Yaşadıkça da sen olasım geldi babam. Sen olasım geldi. Sen olasım geldi babam. Bana çatma hayat, ben eğilip bükülmem. Senin bu kirli düzenine şekil almam, alnım açık yürürüm. Dedim ya, ben yürekli bir adamın, yani, yani babamın kızıyım. Ben babamın kızıyım. Ben yürekli babanın kızıyım. Babam.